Sayın Başkanım, sayın hocalarım ve değerli arkadaşlarım hoş geldiniz. Özel yetenekli öğrencilerin PISA matematik becerilerinin incelenmesi başlıklı çalışmamızdan bahsedeceğiz. Öncelikle sunum planımızda giriş kısmında özel yeteneklilik, üstün zeka, PISA, matematik okuryazar genel kavramlarına girdikten sonra araştırmamızın amacını, bu araştırmada kullandığımız yöntem, araştırma grubumuzu, veri toplama araçlarımızı ve elde ettiğimiz bulgular, tartışma ve sonuç, öneriler kısmına yer vereceğiz. Öncelikle literatürde kullanılan üstün zeka ve yetenek kavramı 15 Ocak 2013 tarihinde Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu'nun 25. toplantısında o dönemin şu anki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanarak daha az kategorize edici olan özel yetenek kavramı tercih edilmiştir. Ve o tarihten sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm mevzuat ve yönergelerinde üstün zeka ve yetenek kavramı yerine özel yetenek kavramı kullanılmıştır. Toplum zeka dağılımına baktığımız zaman toplumun %5'i özel eğitime muhtaç bireylerden oluşmaktadır. Ancak bunun çan eğrisinin üst kısmında %2.27'lik kısmı ise %2.27'lik kısmında ise özel yetenekli öğrenciler grubunu oluşturmaktadır. Ancak Şeraman'a göre ise bu üstün yetenekli ya da özel yetenekli öğrenci grubunun içinde matematik yeteneğe sahip olan öğrenci ya da birey sayısı çok daha küçük bir alanı temsil etmektedir. Renzulli, ilk açılışta da Renzulli Skype ile bağlantıya girmişti Sayın Hocamız. Renzulli'ye göre özel yeteneklilik birbiriyle etkileşim içinde olan üç özellik kümesine sahip olmalıdır diyor. Motivasyon, yaratıcılık ve genel özel yetenek. Eğer sizler bir alanda başarı yapacaksanız bu üç alanın birbiriyle etkileşim içinde olması gerekiyor. Yani siz motivasyon olmadan, yaratıcılık olmadan ya da genel beceriler, özel becerileriniz olmadan bir üstün başarı elde edemezsiniz. Renzulli bu üç yeteneği de arasında barındıran özel yetenekli öğrencilerin kendi yaş gruplarından %85 oranında daha başarılı olduğunu, tek alanlarında ise yani yaratıcılık kısmında ya da motivasyon kısmında özel yetenekli öğrencilerin kendi akranlarının %98'inden daha başarılı olduğunu belirtmektedir.
Öyleyse özel yetenekli öğrencilerin yaratıcılık yeteneklerini görmezden gelemeyiz. Onları kendi başına açan bir çiçek ya da kendi başına solan bir çiçek haline dönüştüremeyiz. Özel yetenekli öğrencilerin matematik yeteneklerinin gelişmesi için nasıl bir eğitim ortamı sunulacağı birçok araştırmaya konu olmaktadır. Bizim derdimiz tamam zekalar geliştirildi ve geliştirmeye de devam ettirilmektedir. Ancak buna zaman kaybettiğimizin farkına varıyoruz. Matematik nerede soruyoruz. Hani matematik yetenek paraleldir matematik yaratıcılık. Ama matematik yeteneği de desteklememiz gerekiyor. Öğrencilerimizi seçtik, bilsemler oluşturduk, uluslararası bir standartlara getirmeye çalıştık, 2023 vizyonunu oluşturduk, strateji planımızı oluşturduk. Ancak içeriğini doldurmamız gerekiyor. Matematik yeteneğimizi nasıl geliştirmemiz gerekiyor bu öğrencilerini? Bizim derdimiz bu. Bu dertle yola çıktık. Maker hocamın dün de bahsettiği gibi özel yetenekliliğin anahtar öğesini bireylerin kompleks problemleri çözme yeteneğini oluşturduğunu belirtmiştir. Yani öğrencilerimizi karmaşık problem çözme durumlarıyla meşgul etmemiz gerekir. Onların performanslarını görmemiz gerekiyor. Ve matematik derslerinde açık uçlu ve birden fazla yanıtı olabilen problemlere odaklanılmalıdır diyoruz. Ve dünkü Maker hocamın sunusunda da şöyle bir soru sormuştuk. Dedik ki, hocam dedik, PISA matematik okuryazarlık ya da PISA soruları bu karmaşık problem çözmelere hizmet etmekte midir? Ve biz bu sorunun cevabını arıyoruz. Bugün PISA birçok ülkenin ekonomik politikalarını değerlendirirken PISA uygulamalarını referans göstermektedir. Artık ülkeler arası referans gösterme değeri PISA değerleriyle. Bak, bir önceki hocamızın da referansında yine PISA vardı. Daha önceki hocamız Armstrong Thomas hocamız da PISA'dan bahsetti. O zaman PISA'da güçlü olmak ülkeler arasında eğitim politikalarımızı gözden geçirmemize fırsat tanıyacaktır. PISA 2000 yılında uygulanmaya başlanmış ve her 3 yılda bir tekrarlanan 15 yaş grubu öğrencilerinin matematik, fen okuryazarlık düzeylerini, dil becerilerini ölçen uluslararası bir sınav. Bu sınavda matematik okuryazarlığın rolü ne? Matematik okuryazarlıkla bizim kastettiğimiz ve literatüre o günden sonra giren bireylerin, öğrencilerin gerçek yaşam problemlerini anlamaları ve bu anlamlandırdıkları problemleri çözmede matematiksel kapasitelerini kullanabilme yetisi olarak tanımlanmaktadır.
Daha sonra PISA 2000 uygulamalarında çeşitli kategorize yapmıştır. İçerik olarak nicelik, belirsizlik ve veri, değişim ve ilişkiler, uzay ve şekil olarak kategorize etti konu başlıklarını. Daha sonra bağlamsal olarak bireysel bağlamda, toplumsal bağlamda, mesleki bağlamda ve bilimsel bağlamda olmak üzere 4 bağlam oluşturdu. Ve öğrencilerin performanslarını görmek için bir matematiksel süreç kategorize etti. Onda da ilişkilendirici, üretici ve yansıtıcı beceriler denildi. Ancak 2003 ve 2006 uygulamalarında görüldü ki PISA uygulamalarında bu kriterler, bu ayrımlar yetersiz kaldı öğrenci performanslarında. Tekrar bir sınıflandırma, matematiksel süreçlerini sınıflandırma yetisine gittiler. Formüle etme, matematiği formüle etme kategorisine ayırdılar. Yürütme ve değerlendirme şeklinde yeni bir sınıflandırma getirdiler. Bu sınıflandırma getirdikten sonra öğrencilerin performanslarını bu sınıflandırmaya göre, kendi rubriklerine göre ve soruların 1'den 6'ya kadar olan düzeylerine göre öğrenci performanslarını değerlendirmeye başladılar. PISA'daki sorular kesinlikle gerçek yaşam bağlamında sorulardır. Yani rutin, matematiksel ya da rutin problemlerden dışında rutin olmayan problemler bir de içeriğinde gerçek yaşam bağlamı mutlaka olmalıdır. Karmaşık problem durumlarına yönelik model geliştirecek şekilde tasarlanmıştır. Farklı bilgi kaynaklarını ve gösterimleriyle ilişkilendirebilecek şekilde dizayn edilmiştir. Yani ileri düzeyde bunun taksonomisinin analiz, sentez ve değerlendirme basamağında sorulara yer verilmiştir. Çalışmamızın amacı 8 ve 9. sınıf özel yetenekli öğrencilerin matematik okuryazarlık performanslarını incelemek ve bu soruları çözerken yaşadıkları güçlükleri ortaya koymaktır. Buradaki sorulardan öğrencilerin sorulmuş ve öğrenci cevaplarından kesitler alınarak birkaç tane soru yerleştirilmiştir. Daha sonra bunları detaylı olarak göreceğiz. Betimsel analiz yöntemlerinden özel durum çalışması yöntemi kullanılmıştır. Bu metodoloji hem nitel hem de nicel verileri barındırdığından ve bizim örneklem grubumuz 12 kişi öğrenciden oluştuğundan derinlemesine analiz yapmak ihtiyacı duyduğumuzdan artı klinik mülakat yapmak istediğimizden özel durum metodolojisi seçilmiştir. Araştırmanın çalışma grubunu yine Bursa ilinin bir bilim sanat merkezine kayıtlı 11 tane 8. sınıf, 1 tane 9. sınıf öğrencisi olmak üzere 12 özel yetenekli öğrenci oluşturmaktadır.
Dün yine bir arkadaşımız, Gaziantep'ten katılan arkadaşımız da 147 örneklem vardı ve şu soruyu yöneltmiştik. 147, 9, 10, 11, 12. sınıf öğrencisine ulaşmak bilim sanatlarında imkansızmış gibi, imkansız görünüyor. Neden? Çünkü öğrenciler liseden sonra artık YGS, LYS'ye takılarak bilim sanatları terk etmiş bulunuyor. Bizim de örneklemimizin 12 ile sınırlandırılmış olması, özel yetenek zaten şu anda TEOG sürecine girmiş bulunuyoruz ve TEOG sürecine dayalı olarak 8. sınıf öğrencilerine ulaşmak imkansız. Uygulamaları yaparken kesinlikle 12 öğrenciyi bir araya asla toparlayamadık. İkişerli, üçerli. Çünkü bilim sanatın çalışma prensibi öğrencilerin belirli saatlerin dışında ikişerli ya da üçerli grup halinde gelmesi. Ve biz de uygulamalarımızı ikişerli ya da üçerli gruplara uygulayarak gerçekleştirdik. Veri toplama aracı olarak PISA Matematik Okuryazarlığı'nda uygulanan 7 soru kullandık. Ancak bu 7 sorunun bir tanesi çoktan seçmeli, bir tanesi karmaşık çoktan seçmeli, diğeri 5'i ise açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Seçtiğimiz soruları sınıflandırdığımız zaman 2000 yılından itibaren literatürde çokça karşılaştığımız, gördüğümüz sorulardanla örneğin marangoz sorusu, test puanı ve en iyi araba 1 ve en iyi araba 2 sorusu tercih edilmiştir. Onun dışında literatürde çokça kullanılmayan petrol sızıntısını, gazete satmak 1, 2 ve 3 sorusunu dahil ettik. Çünkü bunlar daha kategorize ve düzey olarak 6. düzeydeki soruları teşkil etmektedir. Bu durumlarda biz özel yetenekli öğrencilerin performanslarını görmek istedik. Süreç olarak formül etme, akıl yürütme ve yorumlama eşit dağılımı oluşturacak şekilde sorularımızı seçtik. Daha sonra soruları PISA'nın yayınladığı rubriklere göre değerlendirildi. Ancak öğrenci cevapları daha ayrıntılı inceleme gerektirmiştir. Çünkü biz öğrencilerin güçlük çektikleri noktaları tespit etmek istiyoruz. Uygulamayı gerçekleştirdik ve uygulamadan elde ettiğimiz sonuçları sütun grafiği şeklinde yerleştirdiğimiz zaman en iyi başarıyı ve hatta %100 başarı en iyi araba 1 ve en iyi araba 2 sorusunda elde ettik. 12 soruda, 10 soruda 12 tam doğru cevap. 12 en iyi araba 1 ve en iyi araba 2'de 12 doğru cevap elde ettik. Ama en çok sıkıntı çekilen soru petrol sızıntısı ve gazete satmak 3 sorusudur. En çok sıkıntı çektiğimiz soru. O zaman güçlükleri araştırıyorduk. Güçlükleri görmemiz gerekiyor. Daha derinlemesine incelememiz gerekiyor.
Petrol sızıntısını tekrar gözden geçirelim dedik. Petrol sızıntısı bilimsel bağlamda bir soru. Uzay ve içerik kategorisinde matematiksel kavramları, gerçekleri, yöntemleri kullanma ve akıl yürütme sürecine aittir. Aynı zamanda bu petrol sızıntısı sorusu alışılmışın dışında doğrudan sentetik geometriye eşdeğer bir şekilde bir çizim gerektiriyor. Yani çocuk burada kare ya da dikdörtgen çizecek, çember çizebilir ya da farklı düzgün doğrusal denklemler, düzgün geometrik şekiller kullanabilir. Bunu kullanıp kullanabilme becerisini görmek istiyoruz. Sorumuz petrol tankerinin 60 kıyıdan 65 kilometre uzaklıkta bir sızıntı gerçekleştiriyor ve deniz bu şekilde bir kirleniyor. Kaç kilometre kare alanda kirlilik vardır sorusuna öğrencilerimizin doğru cevaplarından bir öğrencimiz sentetik geometri, yani yaratıcı bir şekilde soruda verilmeyen yönergelerin dışında verilen harita ölçeğini 1 santimetrenin 10 kilometreyi temsil eder verisini kullanarak onu dikdörtgenlere ayırarak doğru sonuca ulaşmıştır. Ancak diğer sonuçlara baktığımız zaman öğrencilerimiz Ö2 ya da Ö7 öğrencisinde olduğu gibi sadece soruda verilen 65 kilometre uzaklığına takılmıştır. Onunla bir şeyler üretmeye çalışmış ancak bir eşleştiremediği için ya da değişik faktörlerden ötürü doğru sonuca ulaşamamıştır. Ö8 öğrencimiz de ise sadece 1 santimetre çizgisine odaklanmıştır. 10 kilometreyi temsil etme verisini göz ardı etmiştir. Ve bir alanı santimetre kare, kilometre kare olarak sormasına rağmen birimsiz bir şekilde özel yetenekli bir öğrencimizin hepimiz matematik sınavlarında da gördüğümüz gibi işlemlerin, birimlerin eksik olduğu bir cevap görüyoruz. Sadece santimetreye odaklı ve birimsiz bir yanlış bir cevap. Bu öğrencilerimizle mülakat yaptığımız zaman gördük ki nasıl çözdünüz dediğimiz zaman mantık yürütmeye çalıştım, geçmişte böyle bir problemle karşılaşmadığını ilişkilendirmeye çalıştığını ve bu ilişkilendirmeyi yapamadıklarından problemi çözmede zorlandıklarını dile getirmişlerdir. Diğer bir sıkıntı yaşadığımız soru gazete satmak 3 sorusuydu ki bu da mesleki bağlamda değişim ve ilişki içerik kategorisinde iki doğrusal ilişki grafiksel temsillere dönüştürüldüğünde doğru matematiksel modelleri belirleme ile ilgiliydi ki en çok sıkıntı yaşanan ikinci bir soruydu bu. Baktığımız zaman doğrusal ilişki içeren gerçek yaşam durumlarına ait denklemleri ve grafikleri oluşturmada ve yorumlamada öğrencilerin zorluk çektiklerini gördük.
Diğer sorulardan marangoz sorusundan kesitlerce örnek cevapları veriyoruz. Burada da 18 ve öğrenci doğru cevap verirken 3 nolu öğrenci yanlış cevap vererek sadece şekillere odaklandığını, kalıplaşmış soru tiplerinden A ve C'yi çevre olarak algılıyor. Diğerinde ise B ve D'yi alan olarak algıladığından çevre sorusuna alan cevabı veriyoruz. Yani burada ne yapıyoruz? Rutinleşmiş soru kalıplarında da gözlemliyoruz özel yetenekli öğrencilerin performanslarını. Baktığımız zaman sonuçlarda en iyi soru en iyi araba 1 ve en iyi araba 2. Neden bunda başarı vardı? Çünkü bunda matematik her şey açıktı. Yani bir sorun, bu 6. düzeyde bir soru olmasına rağmen çocukların başarıları yüksekti. Neden yüksekti? Çünkü veriler vardı, bağlamı tanıyorlardı, matematiksel bilgilerini kullanarak cevaba gidebildiler. Ancak petrol sızıntısında başarısızdılar. Neden? Çünkü gerçek olarak ekstra kendilerine bir yorum yapması, yaratıcılık yapmaları isteniyordu. Ekstra bir çizim gerektiriyordu. Ama öğrencilerimiz ekstra bir çizime alışmadıklarından özel yetenekli de olsa ne yaptık? Sıkıntı yaşadılar ve bu tür sentetik geometri içeren sorularda problem yaşadıklarını gördük. Buradan hareketle sonuç olarak çalışmamızdaki özel yetenekli öğrenciler görevi açık bir şekilde matematiksel olarak verilmeyen, içeriğine matematiksel veriler saklanmış olan problemlerde güçlük yaşıyorlar. Ama diğer şekilde görev açık bir şekilde matematiksel olarak verilen tüm sorularda başarılı bir şekilde cevaplandırmaya gidebiliyorlar. Buradan önerilerimizde ise öyleyse gerçek yaşam durumlarında görev açık bir şekilde matematiksel olarak verilmeyen sorular öğretimin içeriğine dahil edilmelidir. Petrol sızıntısı, kıta alanı gibi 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 soruları bizler neler yapmamız lazım? Özel yetenekli öğrencilerin sınıf içi uygulamalarına dahil etmemiz gerekiyor. Yani sorular nitelikli olacak, açık uçlu olması da yetmiyor. Soruların nitelikli, açık uçlu ve birden fazla yanıtı olabilen sorularla ders kitaplarında bu soruların yer alması gerekiyor. Matematik uygulamaları kitabımız var. Ancak matematik uygulamaları kitabında PISA uygulamalarından sorular da var. Ancak bunları kullanmaya teşvik etmemiz gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı ve öğretmen kılavuz kitabı olan 5, 6, 7, 8. sınıf matematik uygulamaları kitabını seçmeli matematik derslerinde kullandırmaya özendirmeliyiz. Teşekkür ederim.